Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. İstanbul'daki türbe ziyaretleri video serimizde bugün Yavuz Sultan Selim Külliyesi içerisinde yer alan Şehzadeler Türbesi'ni ziyaret edeceğiz. Şehzadeler Türbesi İstanbul'un Fatih ilçesi Çarşamba semtinde Kanuni Sultan Süleyman tarafından babası Yavuz Sultan Selim adına yaptırılan külliyenin haziresindedir. Kanuni Sultan Süleyman'ın emri üzerine Mimar Acem Ali tarafından bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi üç yılları arasında yapılmıştır. Türbede Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadeleri gömülüdür. Şehzadeler Türbesi klasik Osmanlı türbe mimarisi üslubunda olup kesme taştan sekizgen planlıdır. Üzeri yuvarlak bir kasnak üzerine oturtulmuş kubbe ile örtülüdür. Türbeye önünde revak bulunan batı yönündeki bir kapıdan girilmektedir. Bu kapının iki yanına renkli sır tekniğiyle yapılmış altıgen çiniler yerleştirilmiştir. Bu çiniler lacivert zemin üzerine sarı, beyaz, yeşil ve firuze renklerden yapılmıştır. Türbenin girişi dışındaki duvarları altlı üstlü ikişer pencere ile hareketlendirilmiştir. Türbe içerisindeki bezemesi oldukça sadedir. Yalnızca kubbe ve kubbeye geçişi sağlayan kasnak üzerinde kalem işi süslemeler görülmektedir. Kubbenin dış kasnağında Celi Sülüs yazı ile bir yazı kuşağına yer verilmiştir. Burada Besmele, Ayetel Kürsü, Zümer suresinin yetmiş dördüncü ayeti ile Yusuf suresinin doksan ikinci ayeti yazılıdır.
Türbe içerisinde Kanuni Sultan Süleyman'ın oğulları Şehzade Murad, Şehzade Mahmud, Şehzade Abdullah, Yavuz Sultan Selim'in kızı İskender Paşa'nın eşi Hafsa Sultan, Vezir Maktul İbrahim Paşa'nın eşi Hatice Sultan'ın sandukaları bulunmaktadır.